Burada suyun içinden en güzel çeşme bu. Suyu güzel olan.
Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi değil mi?
Bismillah.
Şöyle bir gelen bir misafir iyice iyice oturmuş şöyle. Ne olsun, çeki düzen veremedik buraya.
Elhamdülillah. Çok güzel ya suyu. Vallahi buz gibi.
Bak da şurada yukarıda.
Suyu güzel canım.
He. Ha burada oturma yerler de var Necmettin abi.
Oradan işte. Var var.
Var.
Vallahi gel buraya piknik yap, su da var.
Piknik alanı buralar işte yani.
Ha, burada var. Tabii.
Köyün piknik alanı.
Baksana meşelere bak.
Burası ne? Nilüfer Belediyesi güneş paneline çevirecek.
Hı. He.
Muhtar, aferin muhtara, yaptırtmıyor. Şurada var. Buradan ha, enerji verecek.
Güneş paneli o şey için. Ha, enerji şunlar gibi yani, bu pervaneler gibi.
Bu ha, yok yok, bu panel.
He.
Buradan öte, şu virajdan öte 42 dönümü geçik yer var da su deposuna kadar iki beden aldı, orayı yapın dedi.
Hı. Anladım.
Necmettin dedi şey, Çakal dedi ne yapacağız? Vallahi ya dedi.
Buralara mesela betonla şey yapmışlar, evet, düzeltmişler.
Hani tadilat yapılmış ya.
Değil mi?
Evet.
Vay be, bir daha açacağım ya.
Eski
Bak kaç yıl sonra torunu geldi içti sudan.
Ya. Bak.
Değil mi?
Ali böyle geri geri gelip burada da dönebilirsin.
Bu
Döner yukarı mı çıkacağız?
Daha bu tarafa gideceğiz. Neydi o?
He.
İnonu.
Tamam.
Doğu tarafı. Güney doğu gibi gideceğiz. Güney doğu.
Allah nur içinde yatırsın. Mekanı cennet olsun dedemin.
Hani cennet olsun.
Yaptırdığı çeşmelerden birine geldik. Arkadaşlar geziyoruz. Güngören köyündeyiz. Bursa'ya bağlı. Bursa Nilüfer'e bağlı.
Kuruçeşme'den geldik biz gelirken.
Ha.
Ya yol çapında jandarma oluyor.
Allah'a emanet olun.